Şu an karanlıktayım ama önemli değil. What's the village name?
Hassil Abyad.
Hasilabiyat köyüne geldim Fes'ten. Tek otobüsle Merzouga yönüne geliyorsunuz. Biletleri Supratur'dan alabilirsiniz gece otobüsü olarak. Akşam 8.30'da Fes'ten bindim, Fes garından. Şu anda vardım saat 6 ve burada Hüseyin var. Instagram'da tanıştık. Say hi to <laughs> my Turkish friend.
Hello guys. Welcome Turkish friend. Welcome to desert. Here is Mervi. We have Mervi here.
<laughs> Yes.
She's Berber. <laughs>
Ben artık bir berberi oldum.
İnşallah.
<laughs> Good morning.
This is my mother Aisha.
My mother name is Aisha too. Ayşe.
No mother, my ismi Aisha.
Same. Uh-huh.
She said, how are you?
Biraz karanlık ama kaldığım oda şöyle. Sabahleyin, şimdi yani sabah dediğim 6.42, saat 9.30'da uyanacağım ve Sahra Çölü'ne doğru yola çıkacağız. Burada eğer gelirseniz 50 euro karşılığında sabah geldiğinizde burada dinleniyorsunuz. Kahvaltı yapıyorsunuz. Daha sonra deveyle yok. Daha sonra ne yapacağız? Söylemeyeyim ya. Söylemeyeyim. Sürpriz olsun bir sonraki saniyeler için. Şöyle diyeyim. Biraz ufak bir gezimiz var. Deveyle çöle gideceğiz. Çölde konaklayacağız. Akşam yemeği var. Hepsi 50 euro. Başta yüksek gelebilir. Bana yüksek geldi ama şöyle düşündüm. Türkiye'de gitsek bir ne onun adı? Bungalova. Bungalovlarda da sonuçta ne kadar istiyorlar? Belki 1000 lira istiyorlar. Şu anda ne kadardır fiyatlar bilmiyorum ama Türkiye'de bir otelde kalmakla aynı ve yani çöl deneyimi görmek de bence muazzam bir olay ve buraya ilk geldiğim zaman otobüsten indim. Hüseyin'le birlikte benim kalacağım bu misafir evine doğru yürüdük. Hayatımda ilk kez yıldız kayması gördüm. Kamplarda falan böyle yıldızlara bakıyordum mesela. Ya neredeki kayacak şimdi, denk gelecek de ben göreceğim diyordum. Gelmemişti. Buraya indiğim gibi geldi ve çok tatlı bir işaret olarak algıladım ben bunu. Odamı tekrar şöyle bir göstereyim. Eşyalarım da burada. Ben biraz uyuyayım. Burayı gündüz gözüyle size tekrar bir göstermiş olurum. Bu salon kısmı falan şu anda çok karanlık. Işıkla da yeterli aydınlatma olmaz diye düşünüyorum kameram için. Sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, artık karanlık değil, böyle rahatlıkla gösterebilirim. Şu anda tam karşıda Cezayir sınırı var. Hemen yürüyelim şöyle oraya doğru.
Şurası büyük bir kum tepesiymiş. Parmağım arada giriyor GoPro'ya. Pek fazla alışamadım kullanımına. Çok güzel bir yerdeyim. Öyle ev kerpiç, terlik yok. <laughs> Böyle çıkıyoruz direkt. Hüseyin Sahra Çölü'ne gitti diğer misafirler için. Kahvaltıya gelecek, kahvaltı için. Şimdi ben de birazcık uyuyacağım da heyecandan ve güzellikten uyku tutmuyor. Muazzam bir köy. Ya <laughs> çok güzel ya. Daha güzel yerler göstereceğim bugün Sahra Çölü'nde. Şimdi biraz gideyim dinleneyim. Birazcık uyuyayım. Çok güzel gökyüzünün rengi ya. Şu pembeliğe bakar mısınız ya? Of. Umarım ekrana da benim gördüğüme yakın bir renk yansıyordur diye düşünüyorum bu arada. Kınamı da gündüz gözüyle göstereyim size. Fes'te yaptırdım. İzlediyseniz geçen videoda olmuş olacak bu. Ben bir gideyim geleyim. Merhabalar. Ay. <laughs> Ay. Aa, korkmayın, korkmayın. Korkmayın. It's afraid me.
Here chicken.
Oh, is it yours? Hüseyin, is it yours?
Yeah, family. Yeah.
Hüseyin'in ailesinin tavukları ve koyunları. Turkish mean tavuk and koyun.
Ah, Kuyul and True.
Tavuk.
Tavuk.
Yes. <laughs>
Tavuk and Kuyul.
Biz az önce yes.
Tavuk Kuyul. Welcome.
<laughs> Az önce kahvaltı yaptık biz ailesiyle birlikte ama burada kadınlar biraz sosyal medya ve kameraya karşı çekingenlermiş.
Marhaba. Here you have food for animal.
O yüzden çekemedim.
Here is TV. Berber whiskey. Marhaba. Welcome. Enjoy breakfast.
Thank you. Ah, we will use it.
Later. Yeah, later.
Aha.
Here is food for animal.
ATV kullanacağız sonra.
Food, my father motto.
Aa. Burası Hüseyin'in köyü. <laughs> The main.
Yeah, Hassil Abyad village.
Hasil Abiyad.
Welcome in Merzouga Desert. Here is Shabbi.
Berberi gibiyim. I feel like a Berberi.
Yeah, you are Berber.
Yes. <laughs> Yes.
Mervi, Fatma.
How many people lives here?
There are like 300 family. Every family live together.
300 aile burada yaşıyormuş ve bir arada kalıyorlarmış. And the children
Three people.
go? Is English?
Let me go in Spain. No, Spanish.
Ha. <laughs>
ولا تقرا وتغري ولا تقرا ولا تقرا ها تقرا مثلا ولا تقرا.
Bye bye. Bye bye. Can I take a video with children? Can I take?
الرحمن الله عليك.
Can you tell?
Now it's working. Like this village. يلا ترى تصور.
Come here.
صورات غور سنة صورات غور.
Come.
دو يشمر دا بركة.
Ah, what does this mean?
يا ثوالي وهذا هذا تمشي ناولي خان لا.
Salut, salut. This joke. Şimdi Hüseyin'in evinde bir fırın vardı. Burada da bir fırın varmış. Kadınların yemek hazırladığı. Ha, the fire.